Meryem, sen dondurma almaya mı geldin kızım?
Evet.
Nereye geldin?
Dondurma yemedim.
Hangi renk dondurma alacakmış kızım kendine?
Kakaolu.
Kakaolu mu alacakmış? Ama bak burada ne kadar güzel dondurma çeşitleri varmış. Sen niye kakaolu yiyorsun?
İşte kakaolu, kakaolu çok.
Buyurun dondurmanız.
Keşke su.
Başka ne istiyorsun? Bu dondurma yedikten sonra sana bir ödülüm daha var, biliyor musun?
Ne?
Bak koş, şurada oyuncakçılar var, oraya gidelim. Gidelim mi?
Evet.
Hadi sen dondurmanı yiye yiye oraya gidelim. Orada ne varmış biliyor musun? Tren varmış. Akülü araba varmış. Çok güzel oyuncaklar varmış kızım. Bana niye dondurma almadın? Meryem, bana neden dondurma almadın? Meryem yavaş yavaş. Nereye geldi? Nereye geldi? Nereye geldi arkadaşlar? Gel bak Meryem. Sen bunlara mı bineceksin? Meryem dondurmasını yedikten sonra bu gördüğümüz arabalara binecek. Motosiklet varmış. Hangisine bineceksin? Meryem.
Sonra trene bineceğiz.
Trene mi bineceksin? Trene mi binmek istiyorsun? Kız yanağın dondurma olmuş Meryem.
Sonra bunları bineceğim.
Hem trene binip hem akülü arabaya mı bineceksin? Oo.
Ama motora.
Ama motora bineceksin. Tamam o zaman. Hadi dondurmamızı yedikten sonra bitince söyle, tamam mı? Binmeye gidelim. Ama Meryem'in yanağı yemiş dondurmayı. Meryem'in yanağını silelim mi? Hadi ben böyle bir sileyim elimle de gitsin. Meryem'in yanağı dondurma yemiş.